Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'in şu andaki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bu çöküşü nasıl değerlendirilebilir, değerlendirebiliriz? Fiyat nereden dönebilir? Düşen piyasada alım nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğim. Psikolojimizi nasıl yönetmeliyiz? Kendi fikirlerimi, kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım sizlere. Bakın şunu söylemek istiyorum. Uzun zamandır piyasanın kötü olduğunu, fiyatın istikrarsız bir yapıda seyrettiğinden bahsetmiştim. E, alım emirlerimin e, olduğundan ve güncel alımlarımı yapmadığımdan e, bahsediyordum sürekli. E, hatta son videomda da e, Bitcoin'de ve altcoin'lerde kanamanın devam edeceğiyle alakalı, e, kan gölünün e, artacağıyla alakalı bir video paylaşmıştım üç gün önce. E, şu anda fiyat otuz bin dolarlara kadar düşüp otuz bir bin üç yüz bölgesine bir tepki almış durumda. E, bu tepkinin bizim için e, neyi ifade ettiğini, bizi nerelere götürebileceğinden bahsetmeye çalışacağım. Bakın, e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şu anda bu bölgedeki tepkiyi herkes bekliyor. Çünkü e, daha öncesinde şu bandın yatay seyrinde bu bantlardan bir sürü tepki aldık. Fakat buradaki tepki ve buradaki tepkiler arasında bir takım farklar var. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Fakat onun öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Bu dönemde özellikle böyle bir düşüşün geldiği dönemde biliyorsunuz her gün video atamıyorum şu sıralar, fakat bu dönemde her gün video atmak istiyorum. Benim motivasyonumu arttırmak için en azından bana destek olmak adına videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana destek olan herkese de şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum diyerek videoya geçiyorum artık. Şimdi şundan bahsederek başlamak istiyorum. Buradaki tepkiyle buradaki tepkiyi kıyaslamamız gerekiyor önce. Şimdi aralarında şöyle bir fark var. Buradaki en sonki hareket günlük mumlarda baktığımızda çok bariz bir şekilde tek günde büyük bir hacim çıkışı, büyük bir satış baskısı yediğimizi görebiliyoruz. Şimdi büyük bir satış baskısı ardından gelen yükseliş tepkisi bizim için açıkçası bir dönüş emaresi sinyali vermiyor bize arkadaşlar. Nasıl bir dönüş emaresi sinyali alırdık biz? Bakın buradaki dönüş gerçekleştiği zaman da fiyat bir zaman aralığı içerisinde dağılarak düşüşün devam ettiğini ve oradan gelen anlık bir yükseliş tepkisiyle piyasanın bir anda döndüğünü anlayabiliyoruz. Fakat e, olur da sert bir düşüşün ardından sert bir tepki veya burada olduğu gibi sert bir düşüşün ardından sert bir tepki bizde piyasanın dönüş emaresi olduğu anlamına gelmiyor. E, aynı şekilde yani buradaki tepkiyi aslında biz şuradaki tepkiye bağlayabiliriz veya buradaki tepkiye veya şuradaki tepkiye bağlayabiliriz. Yani aslında piyasanın döneceğine dair bir işaret veren bir tepki değil. Yani kesinlikle şunu söylemek istiyorum. Bakın daha önce defalarca kez bahsettim. Bu videoda bu ifadeyi de kullanacağım. Kusura bakmayın çünkü gerçekten dilimde tüy bitti bunları söylemekten.
Piyasa düşerken lütfen alım kovalamayın arkadaşlar. Şunu yapmanız gerekiyor. Siz bir ürünü almak istediğiniz zaman, örnek veriyorum Near. Ben Near'ı geçenlerde on iki dolardan aldım. Niye aldım? Çünkü Near'ın on iki dolarda ucuz olduğunu düşündüm. Şu anda siz fiyatın fiyat düşme eğiliminde olmasına karşın fiyatın daha alt bantlarda çok ucuz olduğunu düşündüğünüz bantlara alım emri koyabilirsiniz. En mantıklı hareket bu olacaktır. Örnek veriyorum. Benim şu anda alım emirlerimin en e, büyük hacimli kısmı şu bant içerisinde e, sıralı bir şekilde duruyor. Yani yirmi dört bin bandı, yirmi üç bin altı yüz bandı benim alım emirlerimin çok sık olduğu bir bant. Özellikle burada bir olta yakalama hedefim var. E, tabii ki bunlar riskli. E, asıl alımlar ne zaman yapılır onu söyleyeyim. Gerçekten piyasanın döneceğini düşündüğümüz zamanlarda, yani böyle bir hacim çıkışı gerçekleşmiş. Piyasa burada emin olun arkadaşlar bir anda dönmeyecek. Böyle bir hacim çıkışı gerçekleştikten sonra piyasa hiçbir zaman hemen anında dönmez. Ee, ancak bu şu şekilde gerçekleşir. Bir haber çıkar, çok sağlam bir haber gelir, e, ve piyasayı bir anda yukarı vururlar. Fakat teknik anlamda ben, e, tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Eğer piyasadan böyle bir hacim çıkışı gerçekleşiyorsa kesinlikle bunun sert bir tepkisini görmemiz mümkün değil. Eğer ki bir haber akışı yaşa-, yakalayamazsak, ki haber akışına elverişli bir piyasada da değiliz açıkçası. E, haber akışına elverişli bir gündem, e, maalesef yok. E, o sebeple şu anda piyasanın biraz daha sürünmesine devam edebileceğimizi, tepkilerimizin maksimum otuz dört otuz beş bin lira kadar çıkarabileceğini ve daha sonrasında fiyatların buralarda sürüneceğinden, e, açıkçası bahsetmek istiyorum. E, bunlar benim kendi düşüncelerim, kendi aksiyonlarımı bu düşüncelerime dayanarak yapacağım. E, altcoin'ler şu anda çok ezildi. Özellikle Luna'nın, bakın Luna o kadar düştü ki, e, hatta dün bir alım yapan arkadaş gördüm. E, elli dolarlardan, kırk beş dolarlardan. E, fakat tekrardan söylüyorum, hiçbir zaman bu kadar sert düşen, e, altcoin'lerde veya Bitcoin'de, e, veya herhangi bir yatırım enstrümanında, e, yani düşen, e, malda yarı yolda alım yapılmaz. Kesinlikle ya alım emri koyarsın çok düşük olduğu bir fiyattan ya da bir dönüş noktası belirleyip oradan girersin mala. Ama sen bu mal bu şekilde düşüyorken eğer ki yarı bantlarından almaya çalışırsan, e, maalesef bu şekilde, yani elli dolardan alınan şu anda, e, parasını yarı yarıya kaybetti saatler içerisinde. E, tabii ki Luna'nın kendi iç dinamikleriyle alakalı, e, olaylar bu kadar düşmesine sebep oldu. Fakat bütün altcoin'lerde Bitcoin'deki hacim çıkışıyla beraber, e, bunları gördük. Şimdi, e, videonun başında söyledim. E, bu hafta yoğun bir video paylaşmayı düşünüyorum ve bu videolarda da şunlardan bahsetmek istiyorum. Altcoin'lerde nasıl alım emirleri pay-, e, koyabiliriz, alımlara nasıl başlayabiliriz, hangi bölgelerden alımlar yapabiliriz? Bunları düzenleyip sizlerle güzel bir şekilde paylaşmak istiyorum. Bakın Twitter'da, e, zamanında bir paylaşım yapmıştım. Demiştim ki, e, şu anda çok eskilerde kaldığı için gösteremeyeceğim büyük ihtimalle ama, e, Alım emirlerimi koydum. Çok düşük bantlardaydı. Solana'da yetmiş dolar bantlarına alım emirleri koymuştum. otuz beş dolarda dahi alım emrim vardı. E, ve bu fiyatların gelmeyeceğiyle alakalı bir sürü yorum aldım. Hakaretler aldım. İnsanlar dalga geçti. Ama hiçbir zaman e, maalesef böyle bir dünya yok. Hiçbir piyasa sonsuza kadar yükselmiyor. Ve sonsuza kadar yükselmediği gibi de sonsuza kadar da düşmeyecek elbette. E, bunun sebebi de şu. E, eğer ki bu kadar uzun süre düşen bir malı görürsek e, burada traderlar, traderlar bunun peşini bırakmaz. E, yüklü shortlarla e, bunu daha da aşağıya itmeye çalışırlar. Elbette böyle bir şeye izin verilmeyeceği için, e, bu shortlardan bu kadar para kaldırılmasına izin verilmeyeceği için e, düşüşün bir yerde son bulması gerekiyor arkadaşlar. E, şu anda tepkiyi tekrardan iki bin yirminin e, kapanışı, iki bin yirmi birin ise açılış fiyatından, yani şuradaki banttan aslında bizim daha önce defalarca kez tepki aldığımız yıllık açılış bandını almış bulunmaktayız. E, buradaki tepki e, biraz daha üstünden aldık hatta. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz bin dokuz yüz, dün gece üç buçuk bantlarında gerçekleşen bir fiyat hareketi vardı. E, o fiyat hareketinden şu anda yukarılardayız. E, benim gözümde şu anda piyasa hala daha dönmüş değil. Bakın, eğer ki anlık fiyattan alım yapmak istiyorsanız kesinlikle sabretmenizi tavsiye ediyorum ben size. E, bunlar benim kendi fikirlerim, tekrardan belirtiyorum. E, kendi yorumlarımı yapıyorum. Elbette e, sizin e, tek sorumluluğunuz kendi paranızı yönetmek ve benim şu anda fikirlerimi dinleyerek kendi aksiyonlarınızı, e, aksiyonlarınıza yön vermek olacaktır. Benim kendi şahsi fikrim, şu andaki gördüğüm fiyat hareketi e, daha alt bantlara e, bizim e, gitmemiz için yapılmış bir fiyat hareketiydi. Buradan bir tepki alacağız. otuz dört bin lira kadar, belki otuz beş bin lira kadar çıkabiliriz. E, orada gelecek dönüş emareleri aslında bizler için bir fake hareket olacak ve oradan sonra fiyatı çok daha aşağılara çakmaya çalışacaklar. E, bu başarılı olur mu olmaz mı hep birlikte göreceğiz. E, elimde uzun zamandır nakit miktarımın e, yatırım yaptığım miktardan fazla olduğunu belirtiyordum ve alım kovalamadığımı, sadece çok ucuz bulduğum fiyat bantlarının alım emirlerimin olduğundan bahsediyordum. E, onları değerlendirmeye çalışacağım e, bu dönemde ve bunları da değerlendirirken sizlerle bu hafta içerisinde hepsini paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Video başında söylediğim gibi bana destek olmak adına videoyu beğenirseniz, yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Ee, ve eğer ki içeride paranız kaldıysa lütfen kendinizi üzmeyin. Ee, düşüşün olduğu gibi yükselişin de gerçekleşeceği senaryolarda olacak. Ee, bundan emin olabilirsiniz. Elbette e, zaman konusunda e, anında olacak diyemiyoruz. Fakat e, sabırlı bir yatırımcının kaybettiğini şimdiye kadar görmedim ben. E, diyeceklerim bu kadardı. Tekrardan söylüyorum. Sizleri seviyorum. E, kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.